Doktor Fatma Çelik, dokuz Temmuz iki bin yirmi dört, Yeni Çağ. Yargı Paketi Komisyonda. on bir Temmuz Perşembe günü Türkiye Büyük Millet Meclisi Adalet Komisyonu, kamuoyunda dokuzuncu Yargı Paketi olarak bilinen bazı kanunlarda değişiklik yapan yeni kanun değişikliklerini görüşecek. Değişiklikte en öne çıkan ve komisyondan nasıl bir düzenleme geleceği merakla beklenen değişikliklerden biri kadının soyadına dair. Kadınların evlendikten sonra kendi soyadlarını kullanmalarını yasaklayan hükmü iptal eden Anayasa Mahkemesi kararının ardından kanunda bu hususta bir düzenleme yapılması bekleniyordu. Ancak ailenin önemi denilerek Türk toplumunun temeli olan aile bütünlüğüne zarar verebileceği ileri sürülerek düzenleme A Y M'nin kararı doğrultusunda değil, halihazırda uygulandığı şekliyle yeniden yer alıyor. Pakette sosyal medyada hakaretin uzlaştırma kapsamından çıkarılarak ön ödeme kapsamını almasına, hukuk mesleklerine girişteki sınavlara, uzlaştırma ve arabuluculuk yollarına, idari yargıda temyize ve benzeri pek çok hususa dair düzenlemeler var. Perşembe günkü görüşmeden sonra sanıyorum ki düzenlemelerin son halleri hakkında daha net konuşabiliriz. Ancak Anayasa Mahkemesi kararlarının tüm kurum ve kişilerce dikkate alındığı güne kadar yargı sisteminde iyileşme sağlanacağına dair umutları korumak oldukça güç. İngiltere'de İşçi Partisi dönemi. İngiltere'de seçimler beklenildiği gibi İşçi Partisi'nin zaferiyle sonuçlandı. Zaten Muhafazakar Parti'nin daha da azalacağı tahmin edilen oy oranını en iyi seviyede yakalamak uğruna yapılan erken genel seçimlerin ardından mevcut Başbakan Rishi Sunak iyi dileklerini sunarak görevinden ayrıldı ve ülkenin elli sekizinci Başbakanı Starmer oldu. İşçi Partisi için tarihi bir zafer olan bu seçim sonuçları Muhafazakar Parti için de tarihi bir başarısızlık oldu diyebiliriz. Muhafazakarlar Avam Kamarası'nda tarihlerinde ilk defa bu denli güçsüz durumdalar. Brexit'in ekonomik sonuçlarını şimdilerde daha iyi hisseden ve ticari rekabet gücünü görece kaybeden İngiltere'de Covid pandemisi, Ukrayna-Rusya savaşı, Gazze olaylarıyla birlikte yükselen enflasyon ve ekonomik durgunluk, sağlık sistemindeki giderilemeyen sorunlar Muhafazakar Parti'nin gücünü zamanla adeta eritti. Yani asıl olarak ülkenin sola desteğinin arttığını değil, muhafazakarlara karşı tepkisinin arttığını belirtmek gerekiyor. Belirtmek gerekir ki eriyen oylar tamamen İşçi Partisi'ne gitmedi. Göçmen karşıtı ve Brexit'in mimarlarından Nigel Farage'nin partisi Reform U K Partisi de Muhafazakar Parti'den kopan oyların gittiği yerlerden biriydi. Böylece aşırı sağ Avam Kamarası'na beş sandalyeyle giriş yaptı.
Bundan sonraki süreçte değişim vaadinde bulunan İşçi Partisi için zor bir süreç var. Seçmen sağlık sistemi, konut fiyatları ve ekonomide iyileşme sağlamasını bekliyor. Şimdilik kesin konuşmak için erken olsa da İşçi Partisi'nin başarısız olma ihtimalinin aşırı sağ koalisyonla iktidara taşıyabileceğini de buraya not düşelim. Doktor Fatma Çelik.